Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir orman kebabı tarifi vereceğim. Geçelim tarifimizin yapımına. Orman kebabı için gereken malzemelerimiz: bir kilo kadar kuşbaşı doğranmış et, iki adet orta boy soğan, iki adet patates. Patateslerimi suya koydum ki ben yapana kadar kararmasınlar. iki adet havuç, yüz gram kadar tereyağı, bir su bardağı bezelye, beş altı tane domates, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullanacağım ben. Sizler damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Öncelikle etlerimizi kızdırdığımız tavamıza döküp bir güzel kavuracağız. Yüksek ateşte suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Suyunu çeken etlerimizin içine tereyağımızı ve soğanımızı ekleyeceğiz. beş dakikada soğanla birlikte kavuracağız. beş dakika soğanımızla da kavurdum. Şimdi üzerini geçecek kadar su ekleyeceğim. Sıcak su. Evet, üzerini geçecek kadar sıcak su ekledim. Şimdi tuzunu da atıyorum ve kısık ateşte yarım saat etlerim yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, etlerimiz artık yumuşadı. Şimdi sebzelerini ekleyeceğim. Şimdi sırasıyla bezelyemizi, havucumuzu, patateslerimizi, üzerine pul biberini katacağım. Şöyle bir karıştıracağım. Evet, karıştırdım. Şimdi üzerine domateslerini de ekliyorum. Böyle bütün bütün ekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi kapağımı kapatıp sebzeler yumuşayana kadar pişireceğim.
Evet, yemeğimiz pişti. Gerçekten harika görünüyor. Son olarak da orman kebabının olmazsa olmazı kekiği serpip servis tabağına alacağım. Gerçekten harika oldu. Ben bu şekilde servis yapmayı tercih ettim. Sizler yemek tabağına alıp suyuyla da servis edebilirsiniz. Hem çok bereketli hem de çok lezzetli bir yemek. Pilavla da çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyenlerden de yorumlarını bekliyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.